Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berat Fırat Eğrin. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün oyunun adı neydi? Car Detailing Simulator
Van Persie falan filan deme yani orada bir sürü şey falan Barcelona falan.
Pro'yu oynayacağız arkadaşlar. Bu ne demek? Bu tamircilik oyunu yani. Araba tamircilik. Ekranda şu an gördüğünüz Steam'den daha yeni indirdim. İlk defa oynayacağım valla. Video geçmeden önce bu tarz yeni oyunların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani 20 like gelsin ya. Play diyelim şuradan. Uy. Hesap bakiyesi. Aha. Bir dakika. Oğlum ameliyattan kalan dikişleri çıkaracaklar. Bir hafta daha kalsın dediler. Okula gidemiyorum. <laughs> Bir dakika. Sesini kıstım şöyle. Ve seçenekler yeni oyun, yeni oyun. Boş kayıt diyelim arkadaşlar. Tamam, tamam. Tamam, böyle olur. Oo evet. Tamirci. Bardak koyuyor buraya. Carperating bir şey bir şey yazıyor. Kelebek ödülünü aldı. Evet, araba temizliyoruz. E hadi bana gazinoya mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Evet abi, altın kelebeği tamirci adama veriyor. Yani diyor ki sen altın kelebeksin diyor ona. Abi telefonunu düşürüyor. Telefonunu çalacaklar mı? Ne olacak? No, WASD basın. Çömelmek için C butonuna bas. Telefonunu kaldır. Telefon nerede agam? Aa! Aa! Ne güzel lan. Telefonu kaldır. Neyle kullan? Tamam, telefonunu aldım. Beş oldu. Şimdi burada amaç ne yani? Camları yıka diyelim şöyle.
Evet. Agalar burada araba var. Arabanın kapıları var. Çömelmek için C'ye basın diyor. Niye CTRL değil de C? Bu ne? Yürüme esnasında hızlanmak için C, L shift. Ha, aynen. L shift'e basman lazım. Oğlum CS'de şimdi shift'e basarken yavaş yürüyor ya. Değişik oluyor yani insan. Tamam, mağazayı biraz keşfedelim. Önce burada arabadan koltuk yapmış adamlar. Günlüğü açmak için tab tuşuna ve bas günlüğü işlere başlamak için detaylıca bakabilirsin. Bakalım, tab'a basalım. Öğreticiler E'ye bastık. Kontrol temel fare yardımıyla etrafa bakın. Fare yardımıyla C butonuyla aşağı indi. Tamam, K günlük tanım, biten görevler. Araba, araç içi temizleme. Ya abi bu ne? Yıkama aletlerini yıkamak için belirtilen noktaya git. Gittim belirtilen noktaya aga. Raporu ve hepsini al. Başlamak için arabaya git. Evet, işe başlamak için arabaya git dedi. Arabaya gittik. Aa, bu ne lan? Silah mı? Köpük tabancası nasıl kullanılır? Oo, anladım abi ben. Sen gel şimdi gel. Kapıyı kapatalım hoca. Uy, araba ne kadar kirli lan. Arkadaşlar şöyle biraz yıkayalım arabayı. Araba herhalde yeşil renk. Abi içine yapmayalım, dikkat edelim. Sonra burayı sulayacağız herhalde bir güzel.
Kirli. Aynen ada size. Ha, kapıları açalım, aynen aynen. Burası açılıyor mu? Kanka kapıyı açacaksın. Tamam. E tamam, ben şey yapayım, ne yapacağım? Ayrıca şu an
Bak için şeye bas. Ekipman menüsünü aç. Ekipman menüsü nasıl açılıyor hoca? Aha. Aha şey geldi. Bir şey geldi. Şu an ne yapıyorum bilmiyorum bu arada. Ha, aynen arkadaşlar, arabayı şimdi yıkıyoruz. Uy. Çok yavaş yıkanıyor ya. Al şu kartı alalım ya. Onun araba var ya. İlk halinden ve şu an halindeki var ya, eser bile yok yani. Bu arada arkadaşlar bu videoda facecam'li yani. Facecam'li videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın lan. Kızdırmayın beni.
15 gündür okula gidemiyorum. <laughs>
Anasının
Ekipman menüsünü açtım. Dur oğlum şurayı da yıkayayım. Gel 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 gel. Bili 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 bili. Oo baba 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 baba. Oğlum oyun eğlenceli lan şaka maka. Yani en fazla 10 lira olsaydı oyunu yine satın alırdım. Arkadaşlar şuraları da ama bak yerleri şey yapınca çok güzel olmuyor mu? Buraya Fırat yazabilir miyim? Ama hemen siliniyor. Dur bir dakika. Yok olmuyor. Bu arada arkadaşlar virüs silme videosu ilk 1000 izlenen videom oldu. Destek veren herkese teşekkür ederim. O videoya gidip like atmayı unutmayın. Yani video 1000 izlenmiş olur. Evet aga, arabanın her yerini temizledim ya. Hoca bagajı indir. Kapat sen de. Aracın şu anda kirlilik numarasını iyi bas. Ya buraları yine mi açmam lazım? Aferin, şimdi geriye kalan diğer görevi tam rafta kalan diğer setlerden bu görevi tamamlamana sana yardımcı olacaklar. Dükkanı temizleyelim agalar. Evet, aracın şu anlık kirlilik durumunu görmek için sağ tıka bas diyor. Basıyorum, bir bok olmuyor. E geldim, ne oldu? E tamam oğlum, geldim, ne oldu? Bitti. Camları yıka. O da bitti. Dün mahalledeki çocuklar camıma çamur attılar ama sakin olmaya çalışacağım. Oğlum çok değişik bir oyun bu arada. Oyunun ana fikrini, konusunu anlamadım hala. En sevdiğim araba uzun süre kimse bakmadı, zamanı geldi. Bitti. Köpüğü durulamadan ve suyunu silmeden arabayı teslim etmek bir düğüne pijama ile gitmek gibidir. Yapabilirsin pek ama pek uymuyor. Ha. Ha. Şey hani böyle CS'de şey yaparsın ya. Silahı değiştirirsin ya, mouse'un tekerleğini basarsın. Onunla da burada şey değiştiriliyor. Oğlum çok iyi lan. Aşırı rahatlatıcı.
Bir dakika, abimin arabasını tertemiz edeceğim. Çömelelim şöyle. Ne oldu, burayı aç diyor. Bu ne lan? Lan ne oldu?
Oğlum anlamadım ki.
Aga R diyor. Ha, arabanın suyunu al diyor herhalde. Ha, buldum buldum. Hani biz burayı siliyoruz ya, bu şeyin bezin üstünde su birikiyor. R'ye basınca onu şey yapıyor, sıkıyor büyük ihtimalle. Çünkü daha yeni ses geldi. Abime arabasını tertemiz vereyim ya. R'ye basalım. Aynen. Aha ses. Böyle annelerimiz camı siler yani. Onun bir ses çıkıyor. Hoca gel şurayı da al.
Şöyle sıkalım. Sıkmıyorum şimdi de. Sen gel şöyle şurayı da al. Arkadaşlar bu ilk bölüm olabilir yani. Oyun sardı bu arada. Biraz zor. Ya kamera açısı şu an çok kötü ya. Yeni kamera açısı bulmam lazım. Yok olmuyor. R'ye bastım bir tane.
Tekerlekler silinmiyor. Tamam oğlum, araba tertemiz oldu. Nereye sileyim lan? <laughs> Çok iyi lan. La burası varmış. Dur çık. Kur'an'ı kirlini saat bas. Ha. Buralar kirli mi diyorsun? Abi ilk bölümde biraz zorlandık. Ya abi CTRL C'ye basıyorum, bir yandayım CTRL'ye kayıyor ya. Tövbe estağfurullah, küfür edeceğim en sonunda ya. Ya oğlum. Suyunu sıktım.
Sağ tıka bastım bir. Bir daha sağ tıka bastım. Şöyle küçük şuraları da aldım. Abi şu an videoyu bitirmem lazım. Çok oldu çünkü kayıt. Bunun 2 saatte bitirmem lazım editini. Ya hoca. Oğlum nerede vardı kir? E tamam daha yok ki. Ya. Küfür edeceğim ya. Hoca bak oraya ehliyet kemeri şeyi. Arkadaşlar buradan sonra facecam gidiyor. Kusura bakmayın. Sesli devam edeceğiz yani buradan sonra. Şimdi arkadaşlar burada yani sileceğim. Silinecek bir yer arıyorum. Bak burada kırmızı yanan yerler. Ben şu an video dışında şey yapıyorum bunu. Editlerken fark ettim. Abi videoda çok mal çıkmışım ya. <laughs> Ama oyunu ilk defa oynadığım için öyle çıkmam normal karşılıyorum. Yani bence normal. Abartmayın lan siz de. Bak şimdi. Burada lif bezle siliyorum böyle, tamam mı bak. Sağ tıka basmıyorum ben malım. İlk oynayışım yani. Bu ikinci bölümünde daha çok şeyli olacağım. Videodan önce falan hiç oynamadım arkadaşlar. YouTube'dan da bakmadım yani. Oynayalım. Aga şu an arabanın üstüne çıktım. Bu zaman çıldırıyorum tabi. Ses kaydı yok. Yani buradan nasıl çıkacağını bilmiyorum. Meğersem ESC'ye basmak yetiyormuş. Bir saattir ESC'ye basmayı arıyorum ben de. Şu sol altta altta şeyler var ya, harfler marfler. Orada ESC'ye bas falan diyor. Ben oraya bastım. Sonra çıktı. Burada da salak gibi gidiyorum. Plakayı silmeye çalışıyorum. Ama bu da mantıklı yani. Mesela bak sağ tıka basıyorum burada. Tekerleklerde bir şey kalmış. Ufak bir şey var. Bundan sonraki bölüm ne olacak? Yani ben de çok merak ediyorum. Ama bundan sonraki bölüm göreceğiz. Şimdi arkadaşlar şuralara bakalım. Burada şeyi keşfettim. Taban basıyorduk. Ne? Taba basarak o yeri açıyorsun böyle. Su fışkırtıcı, köpük falan onları alabiliyorsun. Onu keşfettim.
Video dışı konuşalım. Bugün 10 Mart. Bugün Barcelona Galatasaray maçı var arkadaşlar. Bugün maçı acaba ne olur? Siz bu videoyu izlediğinizde maç Galatasaray yendi. Ya, maç Galatasaray yen. Ananın <laughs> tövbe tövbe. Maçı Galatasaray yenmiş olacak arkadaşlar. Kaç kaç biliyoruz mu arkadaşlar? 9-0. Nettir. Neyse arkadaşlar. O zaman bugünlük videomuz bu kadardı. Arabayı temizledik. Arabayı temizledik, temizleyeceğimiz kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yürüyün gidin lan. Hadi like atmayı unutma.